Efendim yepyeni bir kişisel gelişim programıyla karşınızdayız. Yanımda çok değerli konuğum, artık kendisini tanıyorsunuz. Billur Bahman Memmedli var ve onun e, ilk kitabı hakkında genellikle konuşuyoruz. Bu kitabın planını takip ediyoruz. Mirasımız Hologenetik Hafıza, Karanlıktan Sevgiye Yolculuk. Eğer edinmediyseniz hala e, edinmenizi efendim e, öneriyorum. Gerçekten e, çok programlı, disiplinli bir anlatım şekli var kitabın. Hocam ikinci kitabımız da geliyor herhalde bu arada.
Evet, e, inşallah yayın eviyle anlaşma aşamasındayız.
Aha.
Hazır kitap bu haftanın sonunda editörün son e, şey, bakımından geçecek ve e, yayın evine e, teslim etmeyi düşünüyoruz.
Teslim edilecek. Tabii biz bunu şu anda iki bin yirminin Mart ayında çekiyoruz. Ee, onu da söyleyelim. Ee, siz belki daha sonra izleyebilirsiniz. Dolayısıyla e, muhtemelen sizler de izlediğinizde bu kitap zaten yayında olacak. Hocam ismi belli mi?
Evet, ismi de belli. Ee, yine de Mirasımız Hologenetik Hafızanın ikinci kitabı olacak. Birinci Karanlıktan Sevgiye Yolculuk'ta, ikinci de Kozmik Aile Düzeni konusu.
Kozmik Aile Düzeni merakla bekliyoruz efendim.
Evet, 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 evet.
Ee, hocam şimdi biz e, bir önceki bölümümüzde e, gölge boyutunu, karanlık boyutlarda yolculuğu ele aldık. Arma boyutunu ele aldık. Kalbimizin açılması hediyedir dedik.
Hı hı.
Ve ermişlik uyanış e, aşamasını ele aldık. Bu bölümümüzde de dönüşümden bahsedeceğiz.
Evet.
Dönüşümü bize anlatmak isteseniz nereden başlarsınız?
Nasıl anlat? Şimdi dönüşüm çoktan başlamış durumda. Yani insanların e, ruhu bile duymadan öyle diyeyim dönüşüm, yani e, D N A'larımızdaki frekanslar yükselmeye başladı.
Hı hı.
Ne demiştik? Çünkü orada bir e, evrenin ta-, e, evrimleşme talimat programı vardır. O durmak e, bilmiyor ve bizi artık daha yüksek frekanslara doğru itmeye çalışıyor. Hatta şöyle diyebilirim, bugün yaşadığımız, dünya çapında yaşadığımız e, sevgili koronavirüsümüzde buna bir araçlık yapıyor diyebilirim.
Hı hı.
E, şeyde insanların kendi korkularıyla yüzleşip ve e, hayata devam etm-, etmeleri için e, evren gel-, e, elinden gelen hizmeti bize yapıyor. E, dönüşüm e, nedir dönüşüm baktığımız zaman dönüşümü nasıl tanımlayabiliriz? E, dönüşüm e, sevgiye doğru yolculuktur. E, aslımıza doğru yolculuktur.
Çünkü sevgiden geliyoruz.
Aslımıza, tabii tabii. Çünkü biz sevgiyiz. Sevgi, aslımız sevgidir.
Evet.
Hamurumuz sevgiden e, mayalanmış, sevgiyle mayalanmıştır. Bundan dolayı da biz sadece korktuğumuz için, alçak frekansta olduğumuz için onu tanımakta zorlanıyoruz, zorluk çekiyoruz. Ve burada artık bu dönüşüm çağında, yirmi birinci e, yüzyılın dönüşüm çağında, kova çağında artık e, istesek de istemesek de, dirensek de direnmesek de, zaten direnme şansımız yok e, ve hareket başlamıştır. E, e, D N A'mız harekete geçmiştir. E, dönüşümü bu şekilde anlatabilirim. E, ve dönüşümün e, yol haritası vardır. Bu yol haritasında e, örneğin kitapta anlattığım gibi otuz iki e, program eşi vardır ve altmış dört gen anahtarı vardır.
Hı hı.
altmış dört, buradaki altmış dört rakamı vardır, yirmi bir rakamı vardır. Bunlar hepsi e, spiritüel bilgilikte, mistik bilgilikte çok önemli rakamlardır. E, bu sadece spiritüel ve mistik bilgiler değil, bilimde de çok büyük, büyük önem verilen e, rakamlardı. Bundan dolayı da buna şöyle diyebilirim. altmış dört rakamı evrenin ve dünyanın sakral geometrisinin yansımasıdır.
Hmm. Evet.
Evet ve altmış dört bir matristir. Bu fiziğin, biyolojinin, müziğin, geometrinin, mimarlığın, bilgisayar programlarının birçok alanda olmazsa olmazıdır altmış dört. Bunu eğer araştırırsanız bunu net ve açık bir şekilde görürsünüz. Onlar doğa sistemlerinin hepsinde e, bulunuyordur. E, ve e, bu da hiç de şaşırtıcı değildir. E,
Evet. Peki hocam, e, bu program eşlerinin biz hepsinin tabii, e, çekimlerini yapacağız değil mi?
tabii inşallah öyle niyet ettik.
İnşallah yapacağız. Yani otuz iki, otuz iki bölüm olarak şu an
Tabii tabii. E, tabii bu, bugün bu yeni başlangıcımızda tanıtımını yapıyoruz. Ne olduğunu, insanlar buna hakim olsunlar, neyle karşı karşıya olduklarına buna hakim olsunlar.
tanıtımını
Daha sonra biz bütün otuz iki eşi biz, bize verdiği mesajları hem gölge frekansında, hem arma frekansında, hem ermişlik frekansında hepsini programımızda konuşacağız diye niyet ediyoruz.
<coughs> Hı hı. Niyet ediyoruz. Heyecanla da bekliyorum ben.
Evet.
Evet. Buyurun hocam.
Ee, tabii bundan dolayı da bu do, bu altmış dört e, rakamı e, ne dedik? Evrenin ve dünyanın sakral geometrisini oluşturuyor. Ve kadim e, Türk bilgeliği, Vedik bilgiler, Mısır, Çin, Maya bilgili, bilgeliği, bunların hepsini e, kadim medeniyetlerin ve bilgeliğin hepsi bunu çok iyi biliyordu ve buna hakimdi.
Hı hı.
Ama insanlar zaman içinde belli bir sebeplerden dolayı bunu e, unuttu. Ünlü Çin e, bilge e, Fu Si altmış dört rakamını keşfetmiş ve bunu ciddi bir bilgiye dökmüş. iki milyon beş yüz, yani yirmi beş bin yıl önce, öyle beş bin yıl önce bu I Ching olarak dünya, dünyaya sunulmuş bu bilgi.
Konfüçyüs tarafından.
Evet, ama bunu Fusi bu bilgiyi keşfetmiş ama izole edildiği zaman keşfetmiş. Fusi bir imparatördü Çin e, e, imparatorluğun. Daha sonra onu belli bir sebeplerden dolayı içeri almışlar e, ve o, e, yani o da o izolasyon, e, yalnız kaldığı süreçte bu bunu keşfetmiş.
Toprağa ekmişler. <laughs> Karanlıktayken köklerini uzatmış ve tohum vermiş.
Ev karanlıkken evet aynı aynı hepsi ne kadar birbirinden değil mi? Ve güzel bir filiz, güzel bir ağacın doğmasına sebep olmuş ve insanlığa sunmuş.
Evet. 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 Evet.
Daha sonra e, bu bilgiyi I Ching olarak Konfüçyüs bir temele oturtmuş ve e, ilk kez değişim kitabı olarak e, I Ching adlandırarak e, insanlığa sun-, sunmuş.
Evet. Tabii Anadolu'da biz e, sıklıkla e, bu tip söylemleri e, tasavvufumuzda, tasavvuf tarihimizde görebiliyoruz.
E, tabii tabii bu. Tabii tabii bunlar hepsi bu bilgi dünyada, dünyaya gelen bilgiler yalnız bir ülkeye, bir e, halka hiçbir zaman ait olmadı. Bugün de ait değildir. Çünkü e, değişik değişik topluluklarda bu bilgiler e, filizlenmiştir ama isimleri farklı olmuştur doğal olarak.
Evet. Evet.
Bundan dolayı farklı farklı isimlerle telaffuz edilmiştir. Ben şöyle diyorum, her ülkenin, her halkın kendi Konfüçyüs'ü vardır, kendi Mevlana'sı vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı da buna sadece oraya ait olduğunu düşünmememiz gerekiyor.
Söyleyemeyiz. Evet.
Daha sonra bu altmış dört altıgen içindeki altıgenler bilimsel anlamda araştırılmaya başlamıştır ve bilimsel temele oturtarak bunu altmış dört gen anahtarı olarak, gen olarak ortaya, dizisi olarak, dizgisi olarak ortaya konulmuştur. Bunu bin dokuz yüz yetmiş üçüncü senede fizikçi, bilim adamı, doktor, doktor profesör Schönberger ilk önce, daha sonra evet evet adlı, yani Yaşam Saklı Anahtarı adlı kitabında ortaya koymuştur ve de onun peşinden de diğer bilim bilim adamlar, hem fizikçiler, hem genetikçiler, hem biyologlar bunu çok geniş bir çapta ele alıp
Ki çok ünlüdür. Evet. Schönberger. Yani şunu diyebilir miyiz hocam? Ee, işte ben Sufizm diyeyim de hani e, ya da Uzak Doğu bilgeliği diyelim.
evet evet evet
Ee, aslında bir kadim bilgelik, kadim bilgeliğin söylediklerini en sonunda e, işte geçtiğimiz yüzyılda da başlayan, hızlanan bir süreçte artık ele alıp ya burada hani söylenen şeylerin biz e, formülünü bulmak demeyeyim de hani pozitivist dünyayla barıştıralım.
kadim bilgelik diyelim, kadim bilgeliği. Bilim tasdik ediyor, evet. Evet.
E, onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor. İşte biz, bizim gibi eşikte bekleyen ya da işte kalp kapısında bekleyenler için de e, bir fırsat ortaya çıksın e, demiş olabilirler mi?
Tabii tabii. Tabii bunlar. Tabii tabii. Tabii tabii.
Bilim adamlarında da inananlar çok zannediyorum buna.
Tabii. Tabii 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 yani şey, örneğin e, fizikçi e, Newton e, örneğin inanılmaz spiritüel bir adamdı.
Hı hı.
Yani o eserleri, yani ortaya fizikle konulan ortaya eserler bir başka ama başka e, perde arkasında da inanılmaz farklı bilgileri vardı.
Evet.
Bundan dolayı da e, bilim adamları katı insanlar değil, katı düşünce kalıplarını değil. En çok tanı, e, tanıdığımız Einstein, biliyorsunuz ne kadar, yani bugün o düşüncelerini paylaşı, paylaşılıyor, ne kadar esnek olduğunu ve bu konularla da ilgili olduğunu e, net ve açık görebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı da burada bir harita çizildi. E, bilim adamları şöyle kanıta geldiler. altmış dört e, Konfüçyüs'ün e, değişim kitabında e, I Ching'de sunduğu e, altmış dört altıgen aslında bizim altmış dört genimize denk geliyor.
Denk geliyor. Evet.
Bundan dolayı da biz bu kitapta e, altmış dört ve otuz iki e, gen anahtarını, bunlar anahtardır. E, Bizim yolculuğumuzda önümüzü açan, kapalı düşündüğümüz kapılara aslında hiçbir kapı bizim yüzümüze kapalı değildir. O bizim elimizde de, biz bir sürü elimize anahtarla e, dolaşıyoruz.
Hı hı.
Sadece cesaret edip o anahtarı o kapı deliğine e, ne, e, yerleştirip çevirmemiz gerekiyor. Kapı bize açılmaya her zaman açıktır.
Evet.
Bundan dolayı bu altmış dört gen anahtarı e, yirmi bir gen ailesine bölünmüştür.
Hı hı.
yirmi bir gen ailesi üç fraktala üç frak ayrılmıştı.
Ayrılmıştır.
Ne demiştik? Kök frak, ilk konuşmamızda kök fraktalımız vardır. Kök fraktal üç fraktala ayrıldı ve bu üç fraktalda bir ağaç gibi kökler, dallar ve budaklar diye.
Hı hı. Hı hı. Simya, sevgi, bilgelik gibi.
Evet, aynı.
Hı hı.
Bu fraktallara ait olan yedişer yedişer gen aileleri vardır.
Hı hı.
Burada da bunlar da altmış dört gen anahtarının daha kolay anlamamız için bir bilgi sunmaktadır.
Aynen öyle. Şunu da anlıyorum ben. Acaba doğru mudur hocam? <clears throat> Takipçilerimiz adına da ben bir soru sormuş olayım. Çok uzun yıllar önce, yani binlerce yıl önce bir e, bilginin D N A sayısını bilmesi, bu D N A sayısını e, elinde laboratuvar yokken bilmesi diyelim daha doğrusu. Daha da ötesi, e, yani mikroskobu yokken, o su yokken, bu su yokken, laboratuvarı yokken bunları bildikten sonra her bir bölgenin işaret ettiği anlamı bulması bu kişilerin ermişlik düzeyiyle ilişkili midir?
Tabii tabii. Şimdi e, bu konu şöyle çalışıyor. Çok enteresan bir şekilde dalga dalga öyle diyelim.
Hı hı.
Önce örneğin mistik, spiritüellik, bilge dediğimiz, ermiş dediğimiz kişi bir şey buluyor.
Hı
Onu kendi çevresine e, sunuyor.
Evet.
E, çevre ne kadar kabul ettiyse, ama evren bunu ne dedik? Evren hizmet ediyor insanlığa.
Hı hı, hı hı.
Evren bu bilginin doğru olduğunu bildiği için o bilgiyi iptal etmiyor. Bakın beş bin yıl önce ortaya çıkan bir bilgi bugün bize ulaşmış durumda ve farklı bir boyutta ulaşmış durumda.
Evet.
Bu ne kadar önemli bir şey. Ama daha sonra ama bilim, bilim artık dediğiniz gibi laboratuvarlar, mikroskoplar, bugün yani e, tıp teknolojisi, fizik teknolojisi o kadar gelişmiş ki ve bunu bir temele oturtmak için harekete geçiyor ve o bilgiyi e, kanıtlıyor. Diyor ki evet beş bin sene önce Konfüçyüs'ün değişim kitabı e, altmış dört altıgen bizim altmış dört D N A e, genimize denk geliyor.
Denk geliyor.
Bu bilimsel olarak kanıtlanıyor.
Hı hı. Yani bugün genetik araştırma yapan bir bilim adamı için de bu bilgilerin olması büyük fo- e, kolaylık değil mi?
E, kolaylıktır, tabii kolaylıktır.
Neyi nerede arayacağını e, en azından e, söylemiş birileri var ve elinde herhangi bir teknolojik teknik yokken yapmış bunu.
Tabii. Şimdi e, yine tekrar ediyorum. D N A'larımız e, önce genetik, bil, bil, bilim değişiyor, çok hızlı değişiyor.
Hı hı.
Bugün e, kuantum e, fiziğinin olduğunu biliyoruz. Yani onu uzun zamanda biliyoruz.
Hı hı.
Bugün kuantum biyolojisi var, kuantum psikolojisi vardır.
Hı hı.
İşte bu e, bilgiler bize e, ne kadar geliştiğimizi, ne kadar dönüştüğümüzü anlatıyor aslında. Dönüşüm daha çoktan başlamıştı dediğimin esası budur.
Hı hı.
Ve biz artık olaylara çok farklı bakabiliyoruz bu açıdan baktığımız zaman.
Hı hı.
Bu e, konu, bu kitap ve bunun peşinden gelen kitaplar da e, insana, insanı kendini tanıma, hakikaten kendini tanımaya, gerçek kendini tanımaya yöneliktir.
Hı hı.
Yani ben kimim, neden geldim? Çünkü bu aynı zamanda e, biz dünyaya neden geldiği, ne yapmaya geldiğini açıklıyor.
Hı hı. E, İnanılmaz gerçekten.
Evet.
Hocam e, çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için. E, bir sonraki programımızda artık zannediyorum altmış dört gen anahtarına bakmaya başlayacağız ve bunların otuz iki program eşinin her birinin her başlık altında anlamlarını ele alacağız.
Esas evet. Evet, aa, evet, evet. Birer birer aynı, aynı ve bize vermek istediği mesajları, bizi değişime nasıl e, adım atma, atmamız gerektiğini e,
Anlatacağız.
konuşacağız.
Konuşacağız. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ettim.
Ee, efendim e, lütfen sizler de sorularınız olursa sorunuz. E, çünkü e, gerçekten keyifli bir konu başlığı. E, ama keyifli olduğu kadar da normal şartlarda her gün duymadığımız ama aslında her insanın e, doğası gereği keşfetmesi gereken, yani bu hayat testimizin içerisinde e, varlık sebebimiz mi diyeyim, aslında iddialı mı olur? Aslında varlık sebebimizi e, yerine getirmemiz için bilmemiz gereken bilgileri biz size e, aktarmaya çalışıyoruz.
Doğamız, doğamız tabii.
E, neyse ki az önce de e, hocamla da onu konuştuk. Yani e, YouTube'un avantajı bu. Bir şeyi kaydettiğinizde, mesela bu değerli bilgileri kaydettiğinizde YouTube var olduğu sürece, yani insanlık var olduğu sürece bence YouTube'un olma ihtimali çok yüksek. E, her zaman elinizin altında olabilir. Yani şunu yapabilirsiniz. Mesela siz son çektiğimiz bu programa denk gelmiş olabilirsiniz. Ama şunu her zaman yapabilirsiniz. İlk programa dönüp e, konunun başlangıcından konuyu ele alabilirsiniz. Ya da daha sonra çekeceğimiz programlardan birine de denk gelmiş olabilirsiniz. Benim önerim şu olur. En başa dönün, en baştan izleyin ve bunu program olarak izletin. E, ihtiyacını hisseden bir arkadaşınız ya da bir tanıdığınız var ise ben önermenizi de e, öneririm, mantıklı bulurum. E, umarım e, bu faydayı bütün toplum temeline e, çok hızlı bir şekilde yayabiliriz.
İnşallah.
Hocam, evet.
Tabii bu bizim değişimimizin, dönüşümümüzün, e, bizim yolculuğumuzdur. Bu yolda yürürsek dünyayı, gezegenimizi ve evrene büyük bir hizmet ederiz.
Evet. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için e, hocam. E, efendim e, sorularınızla ve e, yorumlarınızla lütfen bizi yalnız bırakmayın. Bekliyoruz sorularınızı ve yorumlarınızı. Yeni bir bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben de ilginiz için teşekkür ederim ayrıca.
Ben teşekkür ederim hocam. Hoşça kalın. Evet.